Mine Hanım, Mehmet Ali Bey geldi.
Sağ olun canım. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun. Ee, kusura bakmayın böyle apar topar çağırdım sizi ama.
Rica ederim, ne demek? Çalışanlarla ilgili bir sorun mu oldu?
Yok, çalışanlarla ilgili değil. Bu biraz kişisel bir durum.
Ah, pardon.
Telefonda bahsetmek istemedim. Nahoş bir durum da. Biliyorsunuz ben kağıt üstünde evliyim.
Güven, nedir abi bu variller?
Onlar bizim masamız olacak.
Bizim masamız deme istersen. Sen sadece yerlerini gösterdin. Aslıcığım hayırdır, niye geldin?
Ee, ben Deniz'e bir haber vermek için geldim de.
Ha, e, Mine yeniden benimle konuşmaya karar vermiş.
Aa, ne oldu ya? Ne oldu birdenbire?
Vallahi ben de bilmiyorum. Gidince öğreneceğim artık.
Neyse ben gideyim, memnun oldum.
Ben de.
Ee, bu Güven haberin olsun, akşam biz annemlere gideceğiz Efe'yle.
Tamam canım, uğrayacağım.
Hadi görüşürüz.
Bırakma beni.
Deniz bırak.
Hayır.
Deniz bırak.
Hayır.
Ya bırak. Deniz.
Hatırlıyor musun burayı?
Yo, hatırlamam mı gerekiyor?
Burada buluşmuştuk. Sen gitmek istemiştin, ben bırakmamıştım. Şurada uyumuştuk. Aa, yok yok, şurada uyuduk. Sarmaş dolaş uyumuştuk bütün gece. Çok güzel bir geceydi.
Deniz, ben bunları konuşmaya gelmedim. Böyle bir gecenin burada geçtiğini hatırlasaydım da inan buraya gelmezdik zaten. Neyse, konuyu fazla uzatmayacağım. Boşanma davası açıyorum, haberin olsun.
Çocuğun üstünü örtse miydik?
Yok anne ya, hava sıcak sonra ter içinde uyanıyor.
Ne sen bilirsin.
Aslı kızım ne yapacağız bu işi?
Ha ya ben onu Eylül'de yapalım diyorum, hastaneye gideriz.
Hastaneyi falan unut.
Ya baba niye unutayım? Artık herkes öyle yapıyor. Hem ekstra masraf. Ben o parayı size veririm.
Aslı tamam kızım kapat. Tadımız kaçmasın.
İyi akşamlar.
Sessiz ol, çocuk uyuyor.
Pardon pardon.
Oğlum elindekiler ne öyle yine?
İşte öyle çilek milek kavun falan aldım yeriz diye. Ha?
Evladım önce dolaptakileri bitirseydik ya.
Ha bilemedim onu.
Ver hadi ver.
Biz de oğlanın sünnet meselesini konuşuyorduk.
Evet ya bence de konuşalım Kamil Baba. Hani Eylül falan ne diyorsun? Havalar da daha serin oluyor.
Hı? Ben de öyle diyorum işte.
Eylül'ü falan unutun. Hemen yapacağız. Hem de düğün yapacağız öyle çalgılı malgılı. Kuru kuruya geçiştirmek de olmaz.
Geçiştiremez miyiz? Geçiştiremeyiz tamam anladım.
Yok canım öyle olmaz mı?
Ya daha kaç kere söyleyeceğim, fark etmiyordu evli olup olmamamız.
Bunca sene bekledin, şimdi mi boşanmaya karar verdin?
Evet aynen öyle yaptım. Avukatın söylediğine göre ilk duruşmada boşanırız zaten.
Derya ne olacak peki?
Ne alakası var bu konunun Derya'yla ya?
Nasıl bir annesin sen ya? Hiç mi kızının mutluluğunu düşünmüyorsun?
Ha şimdi her şey bitti, konu benim anneliğime mi geldi?
Onu demek istemiyorum. Sen Derya'yı mutlu edecek her şey...
Ha Deniz bırak Allah aşkına, iki gün daha kalsan Derya'yı benden daha iyi tanıdığını iddia edeceksin.
Ben aslında...
Ay tamam Deniz, ben söyleyeceğimi söyledim. Boşandıktan sonra seni burada görmek istemiyorum, tamam mı? Ha sen burada kalacaksan, gitmek istemiyorsan söyle. Ben Derya'yı alır giderim.